Hazreti Ali'ye şöyle bir soru sormuşlar. Demişler ki ALLAH'IN ASKERLERİNİN en güçlüsü hangisidir? Hazreti Ali keremallahu veçhe buyurmuş ki demire baktım, gördüm ki Allah'ın en güçlü askeri bu. Sonra ateşe baktım, demiri eritiyordu. Dedim ki Allah'ın en güçlü askeri bu. Sonra suya baktım, ateşi söndürüyordu. Dedim ki Allah'ın en güçlü askeri bu. Baktım ki, baktım ki bulut suyu taşıyor. Dedim ki Allah'ın en güçlü askeri bu. Sonra rüzgarı gördüm. Bulutları savuruyordu. Dedim ki Allah'ın en güçlü askeri bu. Sonra dağları gördüm. Rüzgarı engelliyordu. Dedim ki Allah'ın en güçlü askeri bu. Sonra insanı gördüm. Dağların tepesine çıkıyordu. Dedim ki Allah'ın en güçlü askeri bu. Sonra insanı sarıp onu yatıran uykuyu gördüm. Dedim ki Allah'ın en güçlü askeri bu. Sonra üzüntü ve kederi uykuyu, üzüntü ve kederin uykuyu kaçırdığını gördüm. Dedim ki Allah'ın en güçlü askeri bu. Hüzün ve kederin, hüzün ve kederin yerini gördüm, kalpte idiler. Dedim ki Allah'ın en güçlü askeri kalptir. Kalbi sakinleştiren tek şeyin Allah'ı zikretmek ve hatırlamak olduğunu gördüm. Dedim ki Allah'ın en büyük askeri Allah'ı zikretmektir.